Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere U S B portuna herhangi bir cihaz takıldığında sağ alt köşeye bildirim gelmemesi sorununu çözmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, sizlerden bu konuda bir hayli e-mail aldık. Bakınız elimde bir tane Sony U S B bellek var. Bunu U S B portuna takalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt olarak açıldı ve sağ alt köşede herhangi bir bildirim gelmedi. Tamam, bu konuda arkadaşlar yapabileceğimiz üç farklı çözüm var. Gelin isterseniz teker teker uygulayalım. İlk çözümümüzde aramaya denetim masası yazıyoruz. Çıkan denetim masası ikonuna tıklayalım değerli arkadaşlar. Açılan ekranda donanım ve ses kısmını seçiyoruz ve burada otomatik kullan özelliğine tıklayalım. Şimdi değerli arkadaşlar görüyorsunuz çıkarılabilir sürücülerin altında aşağı açılır menüde dosyaları görüntülemek için klasörü aç dosya gezgini demişiz. Halbuki her seferinde bana sor kısmını seçersek ve sağ alt köşedeki kaydet butonuna tıklayıp pencereyi kapatırsak artık elimdeki belleği veya harici hard diski her neyse U S B portuna taktığımda görüyorsunuz çıkarılabilir sürücüler öğesine ne olacağını seçin diye bize sordu. Burada da bir dişli çark ve ayarlar var. Evet değerli arkadaşlar, ilk çözümümüz buydu. Gelelim ikinci çözümümüze. İkinci çözümümüz ilk çözümümüzden daha kolay ve pratik bir çözümdür arkadaşlar. Windows ve R tuşlarına basalım. Çalıştır ekranına M S Settings iki nokta Autoplay yazalım ve tamam butonuna tıklayalım. Şimdi arkadaşlar bakınız burada karşımıza otomatik kullan penceresi açıldı. Buraya farklı bir yoldan daha ulaşmak isterseniz sağ alt köşedeki Windows ikonuna tıklayın. Ayarlar kısmını seçin, cihazları seçin ve otomatik kullan kısmına tıklayın. Şimdi arkadaşlar burada aşağı açılır menüde her ne sebeple olursa olsun şu ayar dosyaları görüntülemek için klasörü aç dosya gezgini şekline çevrilmişse herhangi bir program tarafından, bu durumda bakınız göstereyim. U S B aygıtımızı takıyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sağ alt köşede bildirim gelmedi. Bize herhangi bir soru sormadı ve otomatik olarak açıldı. Şimdi bu ayarı değiştirelim. Çalıştır yaptık. M S Settings'i yazdık ve her seferinde bana sor ayarını işaretledikten sonra değerli arkadaşlar tekrar U S B belleği takalım. Görüyorsunuz Sony çıkartılabilir sürücüler öğesine ne olacağını seçin diye tekrardan bize sordu. Gelelim üçüncü ve daha basit ve pratik olan çözümümüze. Değerli arkadaşlar videonun hemen altındaki linkin sonunda bir indirme linki bulacaksınız. Buradan bildirim V B isimli dosyayı indirebilirsiniz. Buraya çift tıkladığınızda çıkan uyarıya evet deyin. Takılan cihaz direkt açılacak diyor. Tamam diyoruz ve U S B portuna Sony belleğimizi takıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz anında açtı. Şimdi arkadaşlar bir daha çift tıklıyoruz.
Çıkan uyarıya evet diyoruz. Takılan cihaz için her seferinde sorulacak dedi. Buna da tamam diyoruz. U S B belleğimizi çıkarıp tekrar taktığımızda sorması gerekiyor bu sefer bize. Evet, Sony çıkartılabilir sürücüler öğesine ne olacağını seçin dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç farklı yoldan sağ alt köşede şuraya bildirim gelmemesi sorununu çözdük. Tabi bunların arasındaki en pratik çözüm elbette ki script yöntemidir. Bir tıkla istediğiniz gibi bu bildirimi çıkartıp veyahut da direkt olarak takılan U S B cihazının veya harici hard diskin dosyalarının içinin açılmasını sağlayabilirsiniz. Evet değerli sordum nokta net takipçileri, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.